2021 hepimizin bildiği sebeplerle hepimiz için çok zor geçen bir yıl oldu. Çoğumuzun birkaç saatliğine de olsa bu dünyadan kaçıp uzaklaştığı filmlerse sığınağımız. İşte o sığınakta izlediğim iyi filmleri hemen her yıl bu dönemde sizlerle paylaşıyorum. Bazılarınız biliyor ve takip ediyordur. Her hafta Perşembe 21'de DLive TV Barış Özcan adresinde TIMECODE canlı yayınlarında daha çok geçen yüzyılın klasiklerini analiz etmeye çalışıyorum. Bu videoda yaptığım seçki ise tamamen güncel 2021 yapımı filmlerden oluşacak. Elbette izlemediğim ve hala gösterime girmesini beklediğim başka yapımlar, filmler de var ve ayrıca bu liste tamamen sübjektif. Analiz yapmayacağım, spoiler vermeyeceğim, İnternetin hemen her yerinde bulabileceğiniz özetleri olduğu gibi aktarmayacağım. Sadece kendi bakış açımla bu filmleri neden ve neresini beğendiğimi söyleyeceğim. Bir de çarpıcı bulduğum bazı kısa bölümleri paylaşacağım. Mitchell'lar makinelere karşı. Akılda kalması çok zor bir isim ama bu yıl izlediğim en iyi animasyon. Hatta bu listeyi hazırlarken ikinci kez izledim. Çok komik, çok eğlenceli olmasının yanı sıra çok da güncel, tam bir 2021 hikayesi. Böyle ortalama ve tipik diyebileceğimiz bir aile bir yandan geleneksel ilişkilerini sürdürmeye çalışırken bir yandan da teknolojinin tuhaf yan etkileriyle yüzleşiyorlar. Peki ya bu yan etkiler olası en kötü sonuçlarını doğurursa ne olur? Yapay zeka, akıllı makineler, IoT yani Internet of Things dediğimiz şeyler nedeniyle içine çip yerleştirilmiş ev eşyaları, sosyal medyanın o baştan çıkartıcı algoritmaları, Silikon Vadisi'nin çılgın patronları, tüm bunların birleşerek robotların uyanışına ve insanlara karşı bir savaş başlatmasına yönelik değil mi bizim en büyük modern korkularımız? Peki ya bir gün böyle bir şey gerçekleşirse bizim en insani taraflarımız kurtarıcımız olabilir mi? İşte bu işin macera tarafı. Bir de burada kendinizden bir parçayı bulma tarafı var. Özellikle çocuklar kendileri gibi birilerini kitaplarda ya da ekranlarda görmeyince kendilerini de görünmez hissedebiliyorlar. Eminim hepimizinki gibi problemlerle dolu bu ortalama ailede kendinizden ya da çevrenizden birilerinin etkilerini, yansımalarını bulabileceksiniz. Modern dünyaya adapte olmak ve giderek zayıflamaya başladığını hissettiğimiz çocuklarla olan bağlarımızı güçlendirmek isteyen herkes, aileler geçsinler ekranın karşısına ve bu güzel animasyonu izlesinler. Hem çok eğlenceli hem de kaliteli 1-2 saat geçirsinler. Coda. Coda, Child of Deaf Adults yani sağır ebeveynlerin çocukları anlamına gelen kelimelerin baş harflerinden oluşturulmuş bir kısaltma. Üçü sağır 4 kişilik bir ailenin hikayesi. Odak noktasında sağır olmayan bir çocuk var. Çünkü onun en büyük tutkusu müzik. Bir yandan ailesinin ayakta kalmasına yardım etmeye çalışırken bir yandan da bu tutkusunun peşinde müzik okuluna gitmeye çabalıyor. Fakat bir düşünsenize, en yakınınızdakiler, ailenizin fertleri sizin çıkarttığınız sesleri duyamıyor. Bu durumda siz mi onlara destek olacaksınız yoksa onlar mı size?
There will never be a good time.
Hani Tolstoy'un meşhur bir roman girişi vardır. Mutlu aileler birbirine benzer der orada. Her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Ben bu giriş cümlesinden esinlenerek her ailenin kendine özgü bir müziği vardır demek istiyorum. Ve Coda filmindeki ailenin müziği bol miktarda sessizlik içeriyor.
İşin ilginç tarafı Coda aynı zamanda müzikal bir deyim. Bir parçanın sonundaki bitiş bölümü. Bu filmdeki her karaktere onların kendi perspektiflerinden bakabildiğimiz için rahatlıkla empati kurabiliyoruz. O yüzden filmin sonunda, yani müzikteki Coda bölümünde sizin hem kalbinizi hem de ruhunuzu yakalıyor. Böylesine engellerle dolu bir ailede bile kendine özgü bir mutluluk buluyorsunuz. Kurt Vonnegut, Unstuck in Time. Yani zamanda sıkışmış Kurt Vonnegut. Bu yıl izlediğim filmler arasında elbette kurgusal olmayan işler de var. Ve burada sözü edilen Kurt Vonnegut benim en sevdiğim yazarlardan biri. Onunla ilk yazdığı roman olan Otomatik Piyano ile tanışmıştım. Hatta Westworld dizisinin felsefesini incelediğim videoya tam da bu yüzden Otomatik Piyanoyu kim icat etti adını vermiştim. Yanlış anlaşılmasın, evet bu kitap bir bilim kurgu ama Kurt Vonnegut bu kitaptan sonra sadece bilim kurgu alanında değil hemen hemen toplumun her alanında kendine has bir mizah anlayışıyla pek çok eser verdi ve özellikle de gençlerin ilham kaynağı olmayı başardı. İşte bu belgeselde onun hayatını yakından takip eden bu gençlerden, zamanındaki gençlerden biri tarafından anlatılıyor hayatı. Üstelik belli ki o mizah anlayışı bu gence de bulaşmış çünkü benim de çok sevdiğim Curb Your Enthusiasm gibi başka komedi dizilerine de yapımcılık ve yönetmenlik yapmış bir isimden işte Kurt Vonnegut'un hayatını bu belgeselde izleyebilirsiniz. Madem komedi dedik, komediyle devam edelim. Free Guy benim çok uzun süreden beri beklediğim bir filmdi. Pandemi nedeniyle birkaç kez ertelendikten sonra nihayet geçtiğimiz yaz gösterime girdi. Filmi bekleme sebebim tabii ki başrol oyuncusu Ryan Reynolds. Yani şu adam. Her sene bana böyle yılbaşında bir kart yazıp gönderiyor. Bu sene de göndermiş sağ olsun. Happy Holidays demiş. That elf can burn in hell. Evet, kendisini hem bir oyuncu hem de bir YouTuber olarak çok yakından takip ediyorum ama bu filmi önerme sebebim bunlar değil, gerçekten de eğlenceli bir film olması. Oyunlarla kurulan bir metaverse'de geçiyor ve size filozof Joseph Campbell'ın kahramanın yolculuğunu hiç çaktırmadan yaptırıveriyor. Fortnite neslinin kaçırmaması gereken Lego neslinin Lego Movie'den, benim neslimin de Truman Show'dan izler bulabileceği türde eğlenceli bir film. Nobody, önemsiz biri. Posterinden de anlaşılacağı gibi yumrukların konuştuğu bir film bu. Önemsiz birinin, kendisine ben sadece iyi biriyim, iyi bir aile babasıyım diyen birinin potansiyeli hakkında bir çeşit spekülasyon da diyebiliriz. Bu yönüyle ve elbette başrol oyuncusuyla Saul biliyorsunuz. Ben Breaking Bad tipi bir şey izler miyim diye baktım ama daha çok John Wick tipi bir estetikle karşılaştım. Aynı ekibin elinden çıkmış bazı sahneler size de tanıdık gelebilir. Ama adrenalin adrenalindir, öyle değil mi? Aksiyon koreografisine meraklı olanların izleyebileceği türde bir film bu. Tabii ben posterde yumrukları yiyen bu karakterin başlattığı ve sürdürdüğü o vahşi çılgınlık için Gerçek bir mazeretinin olduğunu pek düşünmüyorum. Onun en çok yara alan şeyi yüzü değil, egosu bence. The Dig. Kazı. Bu yıl pek çok tarihi drama gösterime girdi ama içlerinde favorim bu film Kazı. Tarihin en önemli arkeolojik bulgularından biri hakkında ve tahmin edebileceğiniz gibi bol miktarda kazı var içinde. Tabii ki konu sadece bundan ibaret olsaydı sıkıcı olabilirdi ama bir yandan karakterleri izlerken bir yandan da yaklaşmakta olan büyük bir savaşın izlerini, etkilerini görmeye başlıyoruz. Peki kim bu karakterler? Büyük bir malikanede yaşayan kalbinden rahatsız zengin bir dul, onun küçük oğlu ve bahçesinde, daha doğrusu arazisinde rastladığı höyükleri kazdırmak için işe aldığı bir kazıcı. İşte bu kişiyle gerek kendisinin ve gerekse oğlunun yakın çevresinin ilişkilerini de aktarıyorlar filmde ve bence çok çok güzel bazı parçalar, küçük alıntılar var.
You always told me your work ain't about the past or even the present, that's for the future. So that the next generations can know where they came from.
Film alttan alta zamanın kaçınılmaz bir şekilde akıp gitmesini bize hatırlatıyor, geçiciliğimizi. Bir yandan da geçmişin geride bıraktığımız bazı şeylerle, kazılarak ortaya çıkartılabilecek o şeylerle yaşamaya devam ettiğini de bize fısıldıyor.
From the first human handprint on a cave wall, we're part of something continuous.
Gerek bu film ve gerekse bugün bahsedeceğim ve önereceğim diğer filmlerin pek çoğu online video streaming servislerinde yer alıyor. Mesela az önce sözünü ettiğim Kazı filmi, The Dig filmi, Netflix'in Amerika Birleşik Devletleri'ndeki film kataloğunda yer alıyor ama biliyorsunuz bu kataloglar ve içerikleri ülkeden ülkeye, coğrafyadan coğrafyaya değişebiliyor. Eğer sizin bulunduğunuz yerden erişilemiyorsa Kaspersky Secure Connection hizmetini kullanmanızı tavsiye edebilirim. Bu sayede bu tür online video stream servislerinde çok daha fazla seçeneğe kavuşabiliyorsunuz ama ben işin güvenlik ve mahremiyet tarafını daha çok önemsiyorum. Kaspersky VPN sunucuyla güvenli bir bağlantı kuruyor ve diğer VPN sağlayıcılarının aksine hızlı çalışıyor. Mevcut internet hızınızı etkilemiyor ve bu güvenli bağlantısı sayesinde aynı zamanda verilerinizi de koruyor. Modern dünyada özellikle de internet ortamında giderek kaybolmaya başlayan mahremiyetinizi ve güvenliğinizi korumak için sponsor Kaspersky Secure Connection hakkında ayrıntılı bilgiyi açıklamalar bölümündeki bağlantıda bulabilirsiniz. Gelelim Marvel evrenine. 2021 yılında ben bu evrenin daha çok dizilerini sevdim. WandaVision ve Loki favorilerim. Süper kahraman filmleri süper fabrikasyon olmaya başladığı için son zamanlarda yapılanlar beni pek de sarmıyor açıkçası ama ne yaparsınız, evde 10 yaşında bir ufaklık olunca mecburen bu dünyayı da takip etmek durumunda kalıyorsunuz. Aynı zamanda çocukların böyle süperlikler, mucizeler, olağanüstü kurtarıcılar görme ihtiyacı olmasaydı bugün mitoloji diye bir şey de olmazdı herhalde, değil mi? Önemli olan hikayenin nasıl anlatıldığı.
Too few characters out there <laughs> flying around like that, saving old girls like me. And Lord knows, kids like Henry need a hero. Courageous, self-sacrificing people.
Setting examples for all of us.
Black Widow filmini başrolünde bir kadın süper kahraman olduğu için pozitif ayrımcılık olsun diye de seçmedim. Zaten bu düşünceyle çekilen pek çok filmde kadınlara verilen rollerin onları hala tam olarak doğru bir şekilde temsil ettiğine inanmıyorum. Zaten o senaryoların çoğu da maalesef kadınlar değil de erkekler tarafından yazıldığı için bir karakter yaratıp adına Captain America demek yerine sadece Captain Marvel demek bana göre yetmiyor. Ama yine de bir çaba var. Mesela Captain Marvel filminin müziklerini en azından bir kadın, üstelik de İstanbul doğumlu Los Angeles'ta yaşayan müzisyen Pınar Toprak yapmıştı. Ben 2021'de gösterime giren Black Widow filmini sevdim. Çünkü bir kadın süper kahramanın onu izleyecek genç kızlara rol model olabilmesi için bir takım özelliklerin farklı bir şekilde yansıtılması gerektiğini düşünüyorum. Elbette yetenekli olacak ama böyle olağanüstü ve hak edilmemiş türde bir yetenek değil. Hem zayıflıklarının hem de güçlü taraflarının farkında ve bu farkındalıkla savaşıyor. Üstelik bu savaşı sadece kendisi bencil bir amaçla değil, aynı zamanda adalet için, barış için, kötünün yerine iyiyi koyabilmek için yapıyor. Ha bir de filmin bir giriş jeneriği var ki Smells Like Teen Spirit'in yok böyle bir versiyonu. The Power of the Dog, Köpeğin Gücü. Beyaz perdenin üstünde gözümüzün önündeki başarılı kadın oyunculardan perdenin arkasındaki başarılı kadın yapımcılara, yönetmenlere geçelim. Yeni Zelandalı yönetmen Jane Campion deyince benim aklıma hemen The Piano filmi onu ve onun muhteşem görüntüleri, müzikleri gelir. Tabii sene 1993 ama o müzikleri ben hala özellikle bu dönemde sonbaharda dinlemeye bayılıyorum. Gerçi kış oldu değil mi? Olsun, yine de bayılıyorum. Bu yönetmen gerçekten her zaman çok iyi müzisyenlerle çalışıyor ama çok üretken olduğunu söyleyemeyiz. Ürettiğinde ise çok kendine has bir sinema dili kullanıyor. Bu öyle bir dil ki geçtiğimiz yüzyılın başlarında anlatılan bir western hikayesindeki kovboyları izlemenize rağmen bir romanı okurken aldığınıza benzer bir tad aldığınızı hissediyorsunuz. Tabii bunda sinematografinin ve başta Benedict Cumberbatch olmak üzere oyuncuların da çok büyük bir etkisi var. Zaten hikaye de bir romandan uyarlanmış. Yavaş ilerleyen konulardan hoşlanmayanların bu tür filmleri hızlandırarak izlediklerini duyuyorum. Yapmayın. Tabii ki en doğal hakkınız ama bu hakkınızı filmi hiç izlemeyerek kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü melankoli, yalnızlık, eziyet, kıskançlık ve küskünlük gibi duyguların oluşturduğu bir ambiyansı hızlandırabilmek bana göre pek mümkün değil. Hazır Benedict Cumberbatch'ten söz açılmışken onun bir diğer filmi Kurye'den de söz edelim biraz. Gerçek bir hikayeden uyarlanan tarihi bir casusluk filmi bu. Gizli servisler tarafından Soğuk Savaş sırasında Sovyetler Birliği'nde casusluk yapmak üzere ikna edilen bir iş adamının hikayesini anlatıyor. Ha bunu yaparken gerçek olaylara ne kadar sadık kalındığı veya Batı bakış açısından ne kadar sıyrılıp da objektif olabildiğini ben sizlerin takdirine bırakıyorum. Ama benim aklımda kalan çok daha farklı bir perspektif var bu filmle ilgili. Hangi ulustan olursa olsun adını bile bilmediğiniz sıradan insanlar sadece insan olduklarını unutmadıkları için bazı fedakarlıklar yapıyorlar. Ve bu fedakarlıkların sonucunda tüm insanların hayatını etkileyecek çok kötü olayların önüne geçiliyor.
Maybe we're only two people.
But this is how things change.
Belfast bildiğiniz gibi Kuzey İrlanda'da bir kent. Bu siyah beyaz film 1960'lı yıllarda bu kentte yaşayan 9 yaşında bir çocuğun hikayesini anlatarak başlıyor. Aslında asıl anlatmak istediği tam da o yıllarda Kuzey İrlanda'da başlayan şiddet ve karmaşa ortamı. Tüm bu karmaşa devam ederken televizyondan Star Trek izleyip gördüklerine bir anlam vermeye çalışan bu çocuk aslında yönetmenin o yıllardaki kişisel gözlemlerinin bir çeşit taşıyıcısı diyebiliriz. Bu yıl nedense çok sayıda siyah beyaz film çekilmiş. Ben bu estetik tercihe saygı duyuyorum ve en çok da Passing adlı bir başka filme yakıştırıyorum. Ama onu bu listeye almadım çünkü bence Belfast'ın hikayesi, onun aktarım biçimi, yönetmenliği çok daha başarılı. Özellikle gerçek dünyanın siyah beyaz olayları arasında bir kaçış olarak izledikleri filmlerin renkli olması gibi bazı ince ayrıntılar var. Filmde sözü edilen ve 60'lı yıllarda başlayan bu kargaşa ortamı neredeyse 30 yıldan uzunca bir süre devam ettikten sonra 1998 yılında imzalanan Hayırlı Cuma Anlaşması'yla sona erdi. Ben o günü hiç unutmuyorum. U2'nun verdiği konserden hatırlıyorum. Sona erdi, ermesine kadar binlerce insan hayatını kaybetti ama maalesef bir takım siyasi anlaşmalar siyasi anlaşmazlıkları tamamen gideremiyor. O zamandan beri zaman zaman periyodik olarak devam eden bir takım çatışmalar gösteriyor ki insanların içindeki bazı duygular hala saklı. Ama yine aynı insanlar yaşamaya da devam etmek zorundalar. Belfast filminde olayların bir çocuğun perspektifinden anlatılması, yönetmenin pek çok siyasi detaya girmeye gerek kalmaksızın daha çok aileye odaklanmasını kolaylaştırabilmiş. Bana İtalyan filmlerindeki küçük çocuk karakterlerini de hatırlatıyor biraz bu. Sevgi dolu ebeveynlerinin, büyük anne ve büyük babasının konuşmalarına kulak misafiri oluyor. O yüzden ara sıra gerçekten çok gergin bir film olsa da Belfast çoğunlukla mutlu ve bazen de buruk bir dönem filmi olarak 2021 yılı kayıtlarımıza geçiyor. Luca, Pixar Animasyon Stüdyosu tarafından yapılmış bir fantezi komedi. Tüm Pixar filmleri içerisinde ilk 10'a giremese de bu yılın en iyi animasyonlarından biri. İtalya kıyılarında geçen bu hikaye karadayken insan formuna bürünme yeteneğine sahip genç bir deniz canavarı olan Luca'nın yeni tanıştığı arkadaşı Alberto ile Porto Rosa kasabasını keşfederken hayatını değiştirecek bazı olaylara odaklanıyor. Deniz canavarlarını pek bir severim biliyorsunuz. Hatta bunlardan birinin kitabını seslendirmişliğim de vardır. Bu hikayede ise su canavarı farklı hissetmenin bir metaforu olarak kullanılmış. Breaking Boundaries, sınırları aşmak. Bu yıl izlediğim en çarpıcı belgesellerden biri, ne de olsa iklim değişikliğini konu alıyor. Gezegenimizin bilimini bu konunun en ünlü sözcülerinden biri olan David Attenborough'un ağzından aktarıyor. Aşılmaması gereken bazı kritik eşikleri çoktan geçtiğimizi gösteren animasyonlar bazı durumlarda mesajının önüne geçiyor gibi gözükse de konunun önemi nedeniyle bu tür teknik ayrıntıları görmezden gelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu arada tavsiye edebileceğim bir başka belgesel daha var. The Year Earth Changed. Dünyanın değiştiği yıl. Sadece 48 dakika olduğu için bunu bir öncekiyle değerlendiriyorum. Yani 22. film gibi değil de bir önceki filmin bonusu gibi değerlendirin bunu.
Today, the WHO declared a pandemic.
Pandemi nedeniyle biz evlerimize kapandıktan sonra dünyaya açılan canlı yaşamını konu ediyor. 2020 ile birlikte 2021'e de damgasını vuran bu felaket tüm kötü yönlerine rağmen bir yönüyle biz insanların daha önce hiç olmadığı kadar doğayla ilişki kurmasını sağladı. En çok da vahşi yaşama yaradı. Örneğin bu belgeselin kapak güzeli olan, nesli tükenmekte olan bu penguenlerin rekor düzeyde üremesini sağladı. Bu da bana No Time to Die, Ölmek için Zaman Yok filmini hatırlattı. Tüm zamanların en büyük serilerinden biri olan James Bond'un 25. ve onu canlandıran Daniel Craig'in 5. filmi bu. Öyle bir konusu var ki hakkında ne desem spoiler olabileceği için çok fazla detaya girmiyorum. Size sadece klasik James Bond filmlerinden oldukça farklı olduğunu söyleyebilirim. Elbette olması gereken tüm o rutinleri yerleştirmişler ama olmaması gerektiğini düşüneceğiniz pek çok şeyle de karşılaşıp şaşırıyorsunuz. Kötü adam rolünde bizim Bay Robotumuz Rami Malek'in olması da cabası. Her neyse, çok fazla bir beklentim olmadan izlemeye başlamıştım. Ne de olsa James Bond filmlerinde bir şablon vardır. Ben de çok iyi bilirim o şablonu. Buna rağmen o şablonların çerçevesini kırıp beklentilerimin üstüne çıkan bir film oldu. O yüzden de benim gözümde bu yılın en iyileri arasındaki yerini aldı. Şimdi film tavsiyelerimizi biraz hızlandıralım mı? Sıradaki filmlerimiz Krallar ve Prensesler hakkında. King Richard, Kral Richard. Bu kral bildiğimiz krallardan değil. Ünlü tenisçiler Venus ve Serena Williams kardeşlerin babası.
I'm Venus. I'm Serena.
Yani bu sporla ilgili biyografik bir drama. Benzeri filmlerden çok daha canlı ve ayrıntılı bir hikaye anlatımı yapıyor ve başrolde Will Smith'in çok güzel performansıyla biraz uzun olmasına rağmen kendini izlettiriyor. Elbette merkezinde tenis olan bir film bu ama aynı zamanda aile, eğitim, çok çalışmak ve kendinize inanmakla da ilgili. Spencer, Prenses Diana hakkında bir film bu da. İngiliz kraliyet ailesi ya da genel olarak bu tür saray dramaları benim pek fazla ilgimi çekmese de bu filmde Diana'yı canlandıran Kristen Stewart'ın oyunculuğuyla ilgili birkaç arkadaşımdan olumlu bildirim alınca izledim. Gerçekten de ödüllük bir performans sergilemiş. Konu olarak da bir özgürleşme hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Bugünlerde gerek İngiliz ve gerekse Japon kraliyet ailelerinde de gördüğümüze benzer, ben bana sunulanı değil, kendi seçtiğim hayatı yaşamak istiyorum temasını çok stilistik bir biçimde beyaz perdeye yansıtmışlar. The Last Duel, Son Düello. Bu film iki sebeple radarıma girdi. Birisi yönetmen Ridley Scott, diğeri de yazarlar Matt Damon ve Ben Affleck. Çocukluklarından beri arkadaş olan bu ikili aynı zamanda bu orta çağ dramasında oyunculuk da yapmışlar. Hem epik, gösterişli bir film hem de madalyonun farklı yüzleri olabileceğini de göstermesi açısından düşündürücü. Aynı olayı farklı perspektiflerden anlatıyor ve bu yönüyle bu konuda yapılmış en iyi filmlerden biri olan Akira Kurosawa'nın Rashomon filmine de benzetiliyor. Vaktiniz varsa ve tarihi filmlere ilgi duyuyorsanız buna da bir bakabilirsiniz. Who Are You Charlie Brown? Kimsin sen Charlie Brown? Fıstıklar ya da orijinal adıyla Peanuts çizgi dizisini bilmeyen çok azdır diye tahmin ediyorum.
Snoopy adlı bir köpek ve onun başarısız arkadaşı Charlie Brown karakteri pek çok yerde karşımıza çıkar. Mesela benim pijamalarım vardı üzerinde bu karakterler olan. Geçen yaz yaptığımız road trip sırasında Santa Rosa kentinde tekrar karşımıza çıktı ve orada yapılmış olan müzeyi ziyaret ettik. İşte o zaman bugüne kadar pek dikkatimi çekmeyen çizerini daha yakından öğrenme fırsatım oldu. Bu belgesel de ilginç bir şekilde tam o sıralarda gösterime girdi ve bu çizer hakkında kafamda oluşan diğer boşlukları dolduruverdi. Görsel 3500 tane seramik parçadan oluşuyor. Yakından bakınca hepsinin ayrı bir kartun karesi olduğunu görüyorsunuz. Eğer siz de 75 ülkede 21 farklı dilde yayımlanan 17.897 tane çizgi dizinin tamamını tek başına başka hiçbir yardımcı falan kullanmadan yapan bu çizerin hayatını merak ediyorsanız belgeseli izlemenizi tavsiye ederim. Pig, domuz. Tüm zamanların en tuhaf, en şaşırtıcı oyuncularından biri olan Nicolas Cage bu yılda karşımıza çıktı.
We all have a set of held beliefs about the world around us.
Bu kez bir trüf mantarı avcısı olarak. Ne de olsa bu mantar lüks restoranlarda yapılan bazı yemeklerin vazgeçilmez ve çok önemli bir parçası. İlginç bir konusu var yani bu filmin. Ele aldığı bu temayı işleyiş biçimi de farklı. Tıpkı bu az bulunan mantar türü gibi biz de kendi hayatlarımızda değerli şeyleri bulabilmek için mücadele veriyoruz.
To challenge them is to acknowledge our foundation is sand, but it opens us up to something greater.
Bu uğurda kimi zaman işlerimizden, kimi zaman yaşadığımız kentlerden kaçıyoruz. İşte böyle bir zamanda Nicolas Cage'in canlandırdığı bu karakter anlamı olan bir şeyi kavramak konusunda bize bir şeyler fısıldıyor.
They're not real. You get that, right? None of it is real.
Tick Tick Boom. Müzikaller herkese göre değildir ama ben iyi yapılmış bir müzikali izlemeyi çok seviyorum. Hem beyaz perdede izlemeyi, bir film olarak görmeyi hem de canlı olarak tiyatro sahnelerinden izlemeyi. Bu film Broadway müzikalleri yapmaya çalışan biri hakkında bir müzikal. Sadece 36 yıl süren hayatının çoğunu büyük zorluklarla geçiren bu kişinin yaşadıkları performans sanatları ile ilgili olmasanız da özdeşleşebileceğiniz türde.
Hello.
O güne kadar müzikallerin dünyasında görülmeyen yenilikçi rock monoloğunun da mucidi olan bu kişi belki size de çocukken hayalini kurduğunuz şeylerin düşlerini büyüdüğünüzde de görmeye devam etme motivasyonunu verebilir. Dün Gece Soho'da. Edgar Wright'ın yönettiği bu psikolojik korku filminde yine Belfast filminde olduğu gibi 1960'lı yıllara dönüyoruz ama bu kez Londra'da, Londra'nın sanatçılarının daha çok yaşadığı Soho bölgesinde. Ama yanlış anlaşılmasın, hikaye aslında günümüzde geçiyor. Elimizde o yıllara çok meraklı, takıntı derecesinde bağlı bir karakter var. Moda tasarımcısı olmak isteyen bu karakter gizemli bir şekilde 60'ların dünyasında bir şarkıcıya dönüşebiliyor. Üstelik dönüştüğü bu şarkıcıyı da geçen yılın en iyi dizilerinden Queen's Gambit'te satranç oyuncusunu da canlandıran Anya Taylor-Joy oynuyor. Ben özellikle yönetmenin alameti farikası olan bazı görsel ve teknik özelliklerinden ötürü bu filmi kayda değer buldum. Aynı yönetmenin 2013'te yaptığı bilim kurgu komedisi The World's End, yani dünyanın sonunu aşan bir film olmasa da yılın iyileri arasında olduğunu söyleyebilirim. Madem bilim kurgu dedik, o halde bu yıl izlediğim en iyi 21. filme, yani bu videonun son filmine geçebiliriz artık. Dune, Çöl Gezegeni. Frank Herbert'ın aynı isimli romanından yönetmen Denis Villeneuve tarafından beyaz perdeye aktarılan bu film bana göre hala 2021'in en iyi filmi. Zaten o yüzden sadece bu filmi ve özellikle içindeki bir sahneyi analiz ettiğim başlı başına bir video hazırlayıp yayına verdim. Daha da fazla bir şey söylemeyeceğim. Çok iyi bir film, tüm zamanların en iyi kitaplarından biri. Okuyun, okutun, izleyin, izletin. Bu film sadece bir başlangıç ve hepimizin bildiği gibi başlangıçlar dengeleri doğru kurmak konusunda en hassas özeni gösterme zamanıdır.
It's time.